Kulüpler Birliği toplantısının sona ermesinin ardından gündemle ilgili olarak Başkan Ertuğrul Doğan açıklamalarda bulundu. Çoğunluk kulübün beklentisi vardı. T F F'ye görüş belirttik ama net bir cevap gelmedi. Bekliyoruz. Olacaksa, en geç, önümüzdeki hafta olması lazım. Federasyonun görüşünü bekliyoruz. Yayın geliri ve S P O N S O R L U K L A R futbolun en büyük sıkıntısı gelir kalemleri. Yayın geliri, diğer sponsorlukları nasıl artırabiliriz bunlar konuştuk. M H K ile ilgili sıkıntılar var, başkanlarımız görüşlerini dile getirdi. Yeniden bir araya geleceğiz ve o zaman daha sağlıklı, daha net bilgi verebilirim. Üzerine çalışacağımız konular var ve sonra yeniden toplanacağız. Erteleme cevabı maçların ertelenmesiyle ilgili ise şunları söyledi, bugün konuşulmadı ama play-off oynayacak takımların görüşü önemli. Federasyon bu konuda onlara bir yol açtı, ilk haftadan maç erteleyecek. Oynayacak takımların bir talebi olursa, federasyon bunu değerlendirir.